Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin doğduğu gün yeryüzünde pek çok hadiseler oldu. Bunlardan birisi Mecusilerin bin yıldan beri yanan ateşlerin ödü koptu ve söndü. Save Gölü'nün korkudan dudakları kurudu ve çekilip gitti. Kabe'deki putlar yüzüstü yere düştüler. Ve daha pek çok hadiseler, olaylar oldu o gün. Ama İslam tarihçilerinin pek de üzerinde durmadığı bir başka olay daha yaşandı o gün aslında. Neydi o? Bir Yahudi dedi ki, bugün Ahmet'in yıldızı doğdu dedi. Bu neydi? Ne demekti? Astrologlar bu işe ne diyorlardı? Bunun üzerinde çok duran olmasa da özellikle Selçuklular zamanında, Osmanlılar zamanında gök bilimleriyle uğraşan insanlar bunun üzerinde durdular. Ve o Yahudinin, bugün Ahmet'in yıldızı doğan Yahudinin ve o gün doğan bir çocuğu araştıran bir Yahudinin Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin doğduğunu duyunca evine kadar gidiyor. Daha yüzüne şöyle bir bakıyor, görür görmez bayılıyor ve diyor ki eyvah, peygamberlik İsrail oğullarından çıktı. Artık bu zatın sesi, ışığı şarktan ve garptan gelecek diyor. Bir Yahudi söylüyor bunu. Hasan bin Sabit büyük şairlerden aynı günlerde diyor Medine'de de bir başka Yahudi başka bir tepeye çıktı. Bugün Ahmet'in yıldızı doğdu, bugün Ahmet'in yıldızı doğdu demeye başladı diyor. Biz ne olduğunu anlamamıştık ama yıllar sonra anladık ki o gün doğan Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'miş. İnsanların yıldızının parladığı anlar vardır. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin doğuşuyla sadece gökyüzünde Ahmet'in yıldızı doğmuyor. İnsanlığın yıldızı doğuyor esasında. İnsanlığın üzerine bir yıldız doğuyor o gün. Şimdi bugün hani bu gök bilimleriyle uğraşan insanlar diyorlar ya, Satürn'le Jüpiter bir burçta buluştuğu zaman bu büyük bir buluşmadır.
Bu buluşma gerçekleştiği zaman belli ki büyük hadiseler olacaktır, büyük olaylar olacaktır ya da büyük değişimleri meydana getirecek insanların doğumu tam da bugünlere denk gelir diyorlar. Buna karnı, karnı sade diyorlar. Yani bereketli buluşma, saadetli buluşma diyorlar Osmanlı'da. İşte o Yahudinin gördüğü şey Satürn'le Jüpiter'in buluşma noktasıydı ve Ahmet'in yıldızı dediği de oydu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de tam o buluşma günlerinde dünyaya geliyor. Ve sonra o yıldız peygamber, o insanlığın üzerine bir yıldız gibi doğan peygamber diyor ki, ashabi ken nücumi diyor. Ashabım yıldızlar gibidir diyor. Kim onlara tabi olursa hidayeti bulur, doğru yolu bulur diyor. Ve sonra diyor ki bir şey daha diyor. Peygamberler içerisinde ey ümmetim sizin nasibinize ben düştüm diyor. Ümmetler içerisinde de benim nasibime siz düştünüz diyor. Bu ümmet yıldız bir peygamberin yıldız topluluğudur ve yıldız bir ümmetidir. İşte bazı anlar vardır ki, bazı kararlar vardır ki o insanı kıyamete kadar hep göklerde parlayacak bir yıldız haline getirir. Mesela Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kim bana yardımcı olacak dediği zaman herkesin sustuğu bir anda on yaşındaki bir delikanlı ben diyor. Ben. Hazreti Ali yıldız bir sahabi oluyor. Yıldız bir insan oluyor. Mesela Medine'ye kim gidecek denildiği zaman Hazreti Musa ben diyor. Yıldız bir sahabi oluyor. Ve biz bugün çocuklarımıza bak Ali diyoruz değil mi? Mus'ab diyoruz değil mi? Neden? Çünkü onlar karar anlarını iyi değerlendirmişler. Hazreti Ebu Bekir o söylediyse doğrudur dediği gün bir yıldız oluyor. Hazreti Ebu Bekir istendiği zaman, ihtiyaç var dendiği zaman bütün servetini getirip ortaya koyduğu gün yıldız bir sahabi oluyor. Ve biz bugün bütün kürsülerde onu anlatıyoruz. Yıldız olmak böyle bir şeydir. Etrafını aydınlatmak böyle bir şeydir. Öldükten sonra bile ışığı sönmeyen yıldızlar gibi hep aydınlık bırakmak, iz bırakmak böyle bir şeydir işte.
Mesela yakınlarda vefat eden bir Hüseyin Tulpar hocamızın el yazısı notları arasında bir, bir anekdot buluyoruz. Bir hadise, bir olay buluyoruz. Yazmış. Diyor ki bir gün Antalya'dayız. Mütevelli toplantısındayız. Sezon yaklaşıyor, talebeler gelecek, yurt yetmiyor, yeni evler açılması lazım, yeni yurt açılması lazım. Fakat imkanımız da yok. O günlerde başımızda Nevzat Bey vardı diyor. O hizmetlere nezaret ediyordu. Nevzat Bey dedi ki biz bu yurdu açmamız lazım. Bu evleri açmamız lazım. Köyden kasabadan gelen çocuklar geri dönemez. Bunları kaybedemeyiz. Şehrin sokaklarında bu çocukları telef edemeyiz. Ama insanlar da diyor imkan da pek yoktu. Çünkü vermişlerdi zaten diyor. Ek bir şey talep ediliyor. Ama veren yine verebildi. Birisi vardı. İsmini vermeyeyim. Şimdi oralarda yine zarar görmesin. Birisi vardı diyor. Dedi ki benim param yok. Paran yoksa araban da mı yok dedi Nevzat Bey. Var dedi. Bugün almıştım. Hem de Mercedes. O günlerde Antalya'da Mercedes'e binmek belki de bir iki kişinin işidir. Ama onun Mercedes'i var. Param yok ama arabam var dedi. Ver öyleyse arabanın anahtarını dedi. O zat çıkardı arabanın anahtarını koydu. Ertesi gün Nevzat Bey o arabayı sattı ama o yurtta açıldı. Ertesi gün böyle bir seher vakti diyor, bir şafak vakti, rüyamda diyor Yavuz'un orduları sefere çıkacakmış. Atlar eğerleniyor, semerler yerleştiriliyor, kılıçlar bileniyor falan. Yani bir seferberlik, bir hazırlık ama şafak vakti her taraf apaydın böyle tan yeri gibi. Böyle pırıl pırıl yüzler, miğferler, atlar falan. O zat diyor, Mercedes'i veren zat yanıma geldi. Çok üzgündü diyor. Bana dedi ki ya hocam Yavuz Sultan Selim'in atı yokmuş. Benim atımı istedi. Ben de verdim. Atsız kaldım. Ona üzülüyorum dedi. İşte yıldız olmak böyle bir şey. Ya sen araban bir at oluyor ve deden Yavuz senden onu istiyor. Bu ne büyük bir talihlik ya Rabbi ya. İşte onlar şimdi kahramanlar biliyor musunuz? Akdeniz'in gecelerini aydınlatan insanlar hala öyle. Aydınlatıyorlar o geceleri. İşte bazen bir karar anı, bazen bir evet demek, bazen olur demek, bazen Hazreti Yusuf gibi hayır demek. Seni yıldız bir insan yapar ve kıyamete kadar insanlar kutup yıldızı gibi sana bakar, yollarını yürürler. İşte nasıl ki her asrın bir yıldızı vardır ya, hani o e, Zübeyk diyor ya kitabında, Yıldızın Parladığı Anlar kitabında diyor ya, bir adam diyor, ya İstanbul beni alır ya ben İstanbul'u diyor ve sadece İstanbul'u fethetmiyor, çağlarla oynuyor bir insan. Fatih adını hak eden en muhteşem insanlardan biri oluyor. Fatih Sultan Mehmet oluyor işte. Mesela Erzurum yaylalarında bir çocuk koyun güderken, İkinci Cihan Harbi'ni radyolardan dinlerken o gün orada diyor ki insanlık ölmemeli diyor. Bir hayal kuruyor. Ve hayallerin peşine düşüyor. Allah onun hayallerini gerçekleştiriyor. Binlerce okul açmasına vesile oluyor. Dünyanın her yerine dağılmasına vesile oluyor. Oluyor ama bunlar etrafındaki yıldız topluluklarıyla oluyor. Sen o gün bir insana diyeceksin ki kalk Afrika'ya git, kalk Asya'ya git, kalk Uzak Doğu'ya git diyeceksin. Dil bilmeyen bu insanlar buna evet diyecek, olur diyecek, gidiyorum diyecek. Etrafında bir yıldızlar topluluğu oluşuyor. Ve hiç dil bilmeyen o insanlar bu hizmeti dünyaya yayıyorlar. İşte insanlığın yıldızı bu hareketle, bu cemaatle bir kere daha parlıyor. Bütün bunlar kolay değildir. O beşinci katlar, hani Fem'in üzerindeki, hani Altunizade'nin beşinci katlar, nasıl olaylara sahne olmuştur mesela, değil mi? Bir takkadan çekilen isimlerle yollara düşen o insanlar hangi duygularla gitmişlerdir? Gencecik bu insanlar, ömrünün baharında bu insanlar, yaşlı anne babasını bırakan bu insanlar, bu insanların aşkları, sevdaları, duyguları, düşünceleri yok muydu Allah aşkına? Ölümü göze alarak o dünyalara gitmek nasıl bir şeydi? Bu motivasyonu nereden kazanmışlardı? Nasıl bunları elde etmişlerdi? Ama gittiler. Mazlum milletlerin afakına bir fecir parıltısı gibi doldular. Yıldız oldular. Bozkırlara yıldız yağmurları yağdı. Afrika'nın çöllerine yıldız yağmurları yağdı arkadaşlar. Yıldız yağmurları. Ve bir gün hani gökteki yıldızlar göklerin teminatıdır arkadaşlar. Kur'an diyor ki İze semâun fetarat ve izel kevâkibun teferat. Yıldızlar bir gün savrulup gidecekler. Unutmayın, yıldızlar savrulup gittiği gün kainatın ömrü bitmiştir arkadaşlar. O gün kıyamettir.
Unutmayın, yeryüzündeki yıldızlar savrulup gittiği zaman dünyanın da ömrü bitmiştir arkadaşlar. Öyleyse yeryüzü yıldızların, yeryüzünün teminatı yeryüzü yıldızlarıdır. Ve onlar hep hareket etme zorundadır. Yaşadıkları şehirlerin parklarını, bahçelerini görebilirler. Manzaraları çok güzel olabilir. Ama baktıkları pencere onlara acı veriyorsa o pencereyi kapatır, başka bir pencere açar. Ve o pencereden akmayan suları görür. O pencereden işte teneke evleri görür. Kızgın güneşin altında bir sauna gibi yanan insanları görür. Yanmayan elektrikleri görür. Olmayan belediye hizmetlerini görür. Ama o pencere ona huzur verir, ona saadet verir. Kalkar kutupların gecelerinden bir yıldız gibi Afrika gecelerine kayar. Ve koca bir kıtaya, kıtanın o gün yıldızı doğar arkadaşlar. Yıldızlar yeryüzünün teminatıdır. Ve o yıldızlar hep hareket halinde olması lazım. Birkaç gün önce şu arka salonda işte biz böyle bir sahne yaşadık. Yine bir arkadaşımız pasaportunu almış, vatandaşlığını almış. Artık buralar durulası değil, ben yine oralara gitmem lazım. Siyah inciler beni çağırıyor diye oralara gitmenin veda merasimi yapılıyor. Uzun zamandan beri bu salonlar, bu odalar nice e, olaylara, hadiselere, toplantılara sahne olmuştur ama fakat sanki o gün benim içimde bambaşka bir duygular kabardı. Sanki beşinci kattayız. Sanki yine Hoca Efendi oturmuş, takkasında ülkeleri yazmış, yiğitler bir bir çekiyorlar, kurasını alan gidiyor, alan gidiyor. Hoca Efendi o kahverengi, koyu kahverengi, sırma, altın sırması cübbesiyle, başında beyaz takkasıyla o tekli koltuğa oturmuş, bizi seyrediyordu. Ve yiğitlerin başını okşuyordu. Oktum hayzum dediği gibi Cebrail'in, haydi kuzum, haydi yiğidim, şimdi gitme zamanıdır. Siyah inciler seni bekliyor. Haydi bahtın açık olsun, haydi yolun açık olsun. Nice zamandır unuttuğumuz sahneler sanki geri geldi arkadaşlar.
Ve o arkadaşımız, o arkadaşlarımız bize şunu haykırdılar. Bu iş bitmedi, bitmeyecek, devam ediyor. Yeryüzünün yıldızları hareket halinde, ışıklarını saçıyorlar. Bir peygamber doğuyor. Bir Yahudi bugün Ahmet'in yıldızı doğuyor diyor. Bugün Ahmet'in yıldızı doğdu. Sizler her birerleriniz, her birerlerimiz biz Ahmet'in yıldızlarıyız arkadaşlar. O yıldızlar sönmesin. O yıldızlar kıyamete kadar hep parlasın ki insanlığın yıldızı hep parlak olsun.